Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak altyapıda, üst yapıda yoğun bir çalışma ve faaliyet içerisindeyken bir taraftan da geleceğimiz olan yavrularımızın iyi yetişmesi için hem BUSMEK marifetiyle üniversite hazırlık kurslarımızı temin ediyoruz. Beraberinde onların farklı deneme sınavlarıyla da bu sürece en iyi şekilde hazırlanmalarını temin etmeye çalışıyoruz. 19 Mart'taki sınavda derece elde eden öğrencilerimizi ağırladık. Onlarla sohbet ettik. Onlara hediyelerini verdik. Tabii çam sakızı çoban armağanı verdiğimiz bu hediyelerden ziyade onlarla bu heyecanı yaşamış olmaları, büyük sınav öncesinde, gerçek sınav öncesinde bu heyecanı tatmaları ve neticesinde de bir derece elde etmeleri sevindirici olan. Ben kardeşlerimize tebrik ediyorum, kutluyorum, başarılar diliyorum.
Biraz heyecanlıydım başta ama sonradan yani sınav başladıktan sonra tabii o heyecan soruları gördükçe kayboluyor. Deneme sınavı ÖSYM sınav sorularıyla karşılaştırdığımda biraz daha yakındı yani. Zorlandığım sorular da oldu. Her düzeyden sorular vardı diyebilirim.
Sınav ÖSYM'ye yakındı, uygundu ve şartlar ÖSYM sınavına giriyormuş gibi hissettiriyordu. Ve hediye aldığım için de çok mutluyum.
BUSMEK dijital öğrencisiyim. BUSMEK'in bana sağladığı imkanlar çok faydalı oldu bu sınava hazırlanmamda da. Bu düzenlenen sınav da bence YKS sınavının iyi bir provasıydı. Hem şartlar hem sorular çok benzerdi YKS'ye. Sınav güzel geçmişti zaten. O yüzden derece yaptığım için de mutluyum. Başkanın elinden hediye almak da gurur vericiydi. Gerçekten çok mutlu hissettim.
Bursa için canla başla.